Herkese merhaba. Hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü videomda hatmi çiçeği tohumu ekeceğim. Hatmi çiçeğini ben yaz mevsiminde toplamıştım. Çiçeklerini döküyor. Daha sonra böyle siyah tohumlar oluyor ve bu siyah tohumların toprağa düşmesiyle birlikte ilkbahar mevsiminde tekrar kendiliğinden çıkan bir bitki. Yol kenarlarında, asfalt kenarlarında, her yerde bu rengarenk, çok güzel gösterişli yaprakları, gösterişli çiçekleri olan bu bitkiden rastlamak mümkün. Yol kenarlarında bu bitkinin çayı yapıldığında ise sayısız faydaları mevcut. Saymakla bitmeyen şifa veriyor. Saymakla bitmeyen birçok hastalığa iyi geliyor. Mesela soğuk algınlıkları, kuru öksürükler, yaz hastalıkları, mesela klimanın rahatsız ettiği böyle hafif soğuk algınlığı, kırgınlıklar gibi çayı birçok hastalığa iyi geliyor. Ben de hem görsel olarak hoşuma gittiği için hem de şifası için saksıda yetiştireceğim. Saksıda da yetiştirilir, bahçenizde yetiştirilir. Birçok renkte çiçekleri açan türleri mevcut. Videomun sonuna da hatmi çiçeğin renkleri ve farklılıkları hakkında paylaşımım olacak. Eğer sonunu izlerseniz videomun siz de görürsünüz. Dikimi oldukça kolay. Şimdi böyle kese tohumları var ve açtığım zaman içinden bir sürü bu şekilde tohum çıkıyor. Sadece toprağa değmesi, temas etmesi yeterli. Ben de saksıya diktikten sonra balkona alacağım veya bahçeye de indirebilirim. Ama sulaması biraz zor oluyor bahçeye indirdiğim zaman. Şimdi gördüğünüz bu kese tohumlarını ufalıyorum. Artık hangi renkte çıkacak bilmiyorum. Sürpriz olacak çünkü birçok türleri mevcut. Karışık olarak toplamıştım yol kenarından. Çok seviyorum çiçeklerini, renklerini. Onun için de kendim yetiştirmek istiyorum. Eğer siz de hatmi çiçeği yetiştirmek istiyorsanız bu çok kolay. Evet, böyle ufalanmış tohumları vardı poşetin dibinde. Şimdi böyle toprağa bırakıyorum. Biraz daha dikeceğim çünkü fire verme oranı oldukça yüksek. Toprak konusunda hiç seçici değil. Herhangi bir bahçe toprağına dikebilirsiniz. Şu şekilde siyah. Evet. Ve üstünü sadece hafif bir toprakla kaplayacağım.
Çünkü havayla temas etmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bahçe toprağı kullanıyorum. Ve bu bitkinin olmazsa olmazı güneş. Güneşi görecek ki çiçek açacak, sağlıklı gelişecek. Havadar, yani iç mekan bitkisi değil, havadar ortam olacak, esintiden hoşlanır, rüzgar olacak, güneş olacak. Evet.
Evet, tohumların üstünü toprakla örttüm.
Şimdi bir cam suyu vereceğim. Toprağım çok kuru olduğu için bu şekilde sulama yapacağım. Toprağım nemli olsaydı fıs fıs yapacaktım. Yani bu bitki tuttuktan sonra susuz dahi yetişebiliyor. Dediğim gibi yollarda, asfalt kenarlarında, birçok yerde görmek mümkün. Yaz mevsiminde de kimse sulama yapmayacağı için oldukça susuzluğa dayanıklı bir bitki. Evet, eğer siz de kendinizi yetiştirmek istiyorsanız bu şekilde dikmeniz yeterli. Toprağın nemini kaybettikçe de sulama yapabilirsiniz. Yani tabii filizleninceye kadar o şekilde sulama yapabilirsiniz. Eğer yüzeyde de tohum varsa hafifçe parmağınızla dibe doğru yerleştirmenizi tavsiye ederim. Evet, ben hepsini toprakla buluşturdum. Takipte kalın arkadaşlarım. Gelişimini hep birlikte yapalım. Bakalım bunlar tuttuklarında hangi renk açacaklar. Hep birlikte bakalım. Evet, siz de hatmi çiçeğini seviyor musunuz? Benim gibi yetiştirmeye meraklı mısınız? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Takipte kalın. Yine paylaşımlarım olacak. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.